Arkadaşlar merhaba. Tüpraş'ın bilançosuna bakacağız. Biraz geç oldu ama hastalık vardı işte. Biraz da başka nedenlerden dolayı video çekemedim. iki bin yirmi dörde üçe bakacağız. Arkadaşlar buradaki evvela şu videoyu durdurun. Şu yasal uyarıyı bir okuyun. Buradaki her şey ama her şey çeyreklik. Onu belirteyim. Şirketimiz bir önceki çeyrek enflasyon muhasebesi yaptı. Bu nedenle bir yıl önceki çeyrekle kıyaslamak daha doğru olur. Çünkü bir yıl önce de enflasyon muhasebesi yapılmadı. Şimdi yapılmadı ama biz bir takım müdahaleler yaptık tabii. Onu söyleyeyim. Yıllıklarda özellikle yaptık. Şimdi sevgili arkadaşlar, nakit döndürme süresi eksi de zaten hep eksideymiş. Çok nadir artıya çıkmış. Orada herhangi bir problem görünmüyor. İşletme sermayesinde herhangi bir problem şu anda yok. Ee, sevgili arkadaşlar. Net borca bakalım. Net borç yok. Kasada elli milyar, elli bir milyar para var. Ee, orada da bir problem yok. Net döviz pozisyonu e, beş yüz on milyon eksi de, ancak o da öz kaynaklarının sıfır nokta yirmi ikisine denk geliyor. Yani çok ciddi bir para değil e, Tüpraş için. E, onun için dövizdeki azalış ya da artış pek etkilemez. Nakit akışları iyi değil. Sebebi de <clears throat> yeniden değerlendirmeden yaptığı fiktif kar arkadaşlar. O kasaya nakit olarak girmediği için böyle bir problem oluşuyor. Ee, her bu çeyreklerde yaptığı değerlendirmeden sonra, yani doğrusu para kasaya girmediği için arkadaşlar, nakit akışları olumsuz hale geliyor. Yatırım yapmış mı diye bakalım. Yok, herhangi bir yatırım bu çeyrekte gözükmüyor arkadaşlar. Bir önceki çeyrek yapmış. Ancak bu çeyrekte herhangi bir yatırımdan bahsetmek mümkün değil. bir milyar dokuz yüz on iki milyon bir çıkış var ama ortalamaların çok az altında. Detaylı kendiniz bakabilirsiniz. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere, faaliyetlere. Yine dediğim gibi yasal uyarıyı okumayı unutmayın. Hasılattan başlayacağız. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde seksen dokuz nokta dört oranında hasılat yaparken şu anda bu oran yetmiş nokta sekize gerilemiş arkadaşlar. Dolayısıyla hasılatta bir gerileme var arkadaşlar. Favök marjına bakalım. Favök marjı geçen yıl on bir nokta elli bir iken şu anda dört nokta sıfır beşe gerilemiş. Burada da bir gerileme var.
<clears throat> Net kâra bakalım. Net kâr geçen yıl bu zamanlar bir nokta elli sekiz iken şu anda sıfır nokta on dörde gerilemiş. Üçlü üç kötü gidiyor. Çeyreklik öz kaynak büyümesi, bunu dediğim gibi biz e, her iki çeyrekle de kıyaslayamıyoruz. Ancak ne yapıyoruz? Çeyreklik olarak yüzde altı nokta dört büyümüş. Bu da kötü şeylerden birisi. Kötü değerlerden birisi arkadaşlar. Yıllık öz kaynak büyümesi ise yüz üçten yüz ona yükselmiş. <clears throat> Yani yıllıkta fena gözükmüyor arkadaşlar. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. beş yılın en düşük F K'sı iki on sekizmiş. Şu anda altı nokta yirmi dörtte. iki nokta seksen altı kat yukarıda. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır seksen ikiymiş. Şu anda bir kırkta, o da bir yetmiş iki yukarıda. Halka açık puanı kırk altı nokta kırk yedi. İdeal bir rakam, iyi bir rakam. Ee, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de bir kırk dört olmuş arkadaşlar. Bu da aslında çok yüksek bir rakam değil, iyi bir rakam. Zirve fiyatımız iki yüz dörtmüş, oradan yüzde on sekiz nokta dokuz aşağıda. altı ay önce yani iki bin yirmi üçe dokuzda yüz on sekiz kırkmış, oradan yüzde kırk yukarıda. Yani altı aylık enflasyonu biz otuz kabul edersek yatırımcısına para kazandırmış yani iki bin yirmi üçe dokuzda şirkete yatırım yapanlar. Bir önceki çeyrek yüz elli bir liraymış. Oradan yüzde dokuz prim yapmış. E, e, çeyreklik enflasyon yüzde on beş olursa oradan alanlar maalesef para kazanamamış sayılır reel anlamda. Bilanço geldiğinde yüz doksan altı lira doksan kuruşmuş. Oradan yüzde on beş e, aşağıda. Oradaki bakalım bundan sonra da nereye gidecek arkadaşlar, ona bakacağız. Şimdi bir takım ölçümler yapıp e, şirkete değer biçmeye çalışacağız. Evvela şuna bakalım. Defter değerimiz ne kadar sürede mevcut büyümeyle e, fiyata ulaşır? Ona baktığımızda beş ay gibi kısa bir süre. Dolayısıyla burada herhangi bir problem gözükmüyor. Şirketin <clears throat> getirisiyle alternatif getiriyi ölçüp şirkete bir değer biçmeye çalışalım. Şirketin defter değeri yani birim başına düşen öz kaynağı yüz on sekiz nokta on bir. Onu yıllık büyümeyle yüzde yüz on oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin orta olarak kazancımız böyle giderse her şey yüz yirmi dokuz lira seksen sekiz kuruş olacak.
Bu parayı kazanmak için şirkete ne veriyoruz? yüz altmış beş lira elli kuruş. Bunu şirkete değil de faize koysak doksan beş lira doksan dokuz kuruş. Herhangi bir durak alır, alırsak da doksan yedi lira altmış beş kuruş. Dolayısıyla şu anki performansıyla aslında şirket faizi ve enflasyona galebe çalmış. Yani bu sizin lehinize. <clears throat> Burada herhangi bir problem gözükmüyor arkadaşlar. Eğer şirket gelecekte yüzde seksen iki de küçülmüş olsa, yani varsayalım daha da küçülecek, düşecek ki öyle olacak yani, ben size onu da söyleyeyim. Şirket büyümeyecek yani. Küçülmeye devam edecek. Bakın bu kadar küçülseydi ne olacaktı? yüz altmış beş lira şu anki fiyat anasının ak sütü gibi helal olacaktı. Tabii yüz doksan dörtten ölçseydik daha farklı bir sonuç çıkacaktı arkadaşlar. Eğer fiyat iki yüz yirmi lira olsaydı, bakın fiyatımızı değiştirelim. Ne olacaktı iki yüz yirmi lira olsaydı fiyat? Evet. Şirketin getirisiyle enflasyon getirisi eşit olacaktı. Yine bir dengen unsuru olacaktı. <coughs> Demek ki arkadaşlar burada bir denge unsuru oluşması için iki tane koşul varmış. Fiyat iki yüz yirmi lira olsaydı da biz olumsuz konuşmayacaktık. Peki olumsuz olan ne? Arkadaşlar dikkat ettiniz mi? Çeyreklikte en kötü performansı göstermiş. Hasılat geriye gitmiş. FAVÖK geriye gitmiş. Net kar geriye gitmiş. Çeyreklik öz kaynak yıllık geriye gitmiş. Sadece yıllık öz kaynak, o da baz etkisiyle. Baz etkisiyle yukarı gitmiş. Yani bu baz etkisi kaybolursa bir sonraki çeyrek yüzde iki yüz kırk üç öz kaynak büyümesi yapamazsa, ki yapamayacak. Böyle bir şey yok. O yılların birikmiş bir şeyi vardı. Ee, bir enflasyonu vardı. Ee, arkadaşlar. O nedenle böyle e, kallavi bir değerlendirme yapıldı. Şu anda bunlar yapamayacak yani. Yapamayacağını biliyoruz. Dolayısıyla işler iyi gitmeyecek yani. Şu anda tamam herhangi bir problem gözükmüyor ama işlerin gitme, iyi gitmeyeceğini bir sonraki çeyrekte göreceğiz zaten. Hep beraber de göreceğiz. Ee, birçok şirket bunu yaşayacak. Arkadaşlar o nedenle ne yapıyoruz? İskonto istiyoruz. Nereden iskonto istiyoruz? iki yüz yirmi liradan değil mi? Çünkü olması gereken değer bu. yüz altmış beş lira değil. Şirket değerinin altında işlem görüyor. Böyle bir şirkette de yirmi beş ile otuz arasında iskonto isteriz. yirmi beş istediğimizde yüz altmış beş, otuz istediğimizde yüz elli dört. Şirket nerede? yüz altmış beş, sıfır, sıfır ona denk geliyor. Şirket de orada zaten. Dolayısıyla şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Zaten yüz altmış beş, yüz altmışın da altına geldi. yüz altmış beş ile yüz elli dört arası Ee, daha güvenlikli bir bölge gibi duruyor arkadaşlar. yüz altmış beş yüz elli dört arası. Öyle söyleyeyim. Daha güvenlikli bir bölge gibi duruyor. Mümkünse yüz elli dörde yakın yerlerden alırsanız tabii ki daha iyi olur ama karar sizin. Yani şu anda alsanız da olur. Şu anda alsanız da bir problem olmaz. Artık şirket değerinin altında işlem görüyor. Yeterli yani iskonto. Ha iskonto yetmez, ben daha fazla istiyorum diyorsanız o zaman da yüz kırkı bekleyeceksin. Olur olmaz bilmiyorum. Çünkü biz fiyat alıp satmıyoruz. Değer alıp satıyoruz. Şu andaki e, mevcut e, şeyle şirket e, yüzde yirmi beş iskontolu. Yetmez diyorsanız yüzde elli dört, yani yüzde yüz elli dört lira daha sağlam gözüküyor. Siz, karar sizin, oradan da alabilirsiniz. Şu anda bir problem yok. Şimdi fiyat ne olur? <clears throat> Fiyat buradan daha da aşağı gelir mi? Mümkündür. Daha önce defter değerinin sıfır seksen ikisinden işlem görmüş. Bu mümkündür arkadaşlar. Daha yukarı gider mi? O da mümkündür. Fiyatın nereye gideceğiyle biz ilgilenmiyoruz. Bir değer yatırımcısı olarak değerin nereye gideceğiyle ilgileniyoruz. Değerin de dediğim gibi aşağı doğru geldiğini görmekteyiz. Bu nedenle zaten iki yüz yirmi lira değer biçmişiz ancak matematik bunu biçiyor tabii ki. Bunu da söyleyeyim size. Soyut bir kavram bu, getiriler üzerinde. Ancak bir iskonto istiyoruz her zamanki gibi. Ee, dediğim gibi yüzde yirmi beş ile yüzde otuz arası iskonto istiyoruz. yüz elli dört lira ile yüz altmış beş arası. E, mümkünse yüz elli dörde yakın yerlerden alırsanız da sizin için daha iyi olur. Ancak ısrarla ben buradan alırsam ne olur? E, buradan alırsan hiçbir şey olmaz. Bir sonraki çeyrek seni seksen iki büyüme, büyüme bu kadar düşse seni korur ama bunun altında düşerse sıkıntı olur. Sadece olay bundan ibaret arkadaş. Ee, karar sizin. Alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Biz dediğim gibi fiyatla ilgileniyoruz, değerle ilgileniyoruz. Değeri meydana getiren şey de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırım araçlarıyla olan korelasyonu sonucu çıkan rakama değer diyoruz. Değer de iki yüz yirmi T L gözüküyor. Ancak dediğim gibi biz iskonto olmazsa almıyoruz. Çünkü her şey kötüye gidiyor. İskonto oranı da size bağlı. yüz elli dört lirayla yüz altmış beş lira arasında bir fiyat. Yani şu andaki fiyatla yüz elli dört lira. Daha fazla iskonto isterseniz de yüz kırk, otuz beş isterseniz de yüz kırk üç lira daha cazip bölge. Ama ben yüz elli dört lira iyi bir alım noktası olduğunu düşünüyorum kendi açımdan. Evet arkadaşlar, olay bu kadar. Şu anda değerin altında ancak yeterli derece iskonto olduğunu, e, olup olmadığına siz karar vereceksiniz. Kendinize iyi bakın.